küçüten en son olacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı ilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu Celal. Sana olmaz dökülen kanlarımı sorma helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış yaşarım. Ee, Kükremiş. <laughs> Kükremiş. Kükremiş. Kükremiş sen gibiyim. Benim için ne yaşarım? Yırtarım da. Enginlere sığmam taşarım Garbına fakrını sarmışsa Çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi Serhat'cım var Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin Tek dışı kalmış canavar Arkadaş yurduma Alçakları uğratma sakın Sikeres göllerim dursun Bu hayal Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsam da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının olmaz ki feda. Şu feda fışkıracak ruhumuz. Ay toprağı sıksan şeyda canlı cananı bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan ve dünyada hüda ruhumuz senden ilahi şudur ancak emeli değmesin mabedimin göğsüne namah demeli bu ezanlar ki şehadetleri temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli o zaman velile bir secde eder varsa taşım her boşanıp kanlı yaşım fışkırır ruhum gibi yerden naşım o zaman yükselerek arşa değer ben başım dalgalan sen de şafaklar gibi ey olsun artık dökülen kanlarımın hepsi eyler ebediyen sana yok ırkıma yok hizmetler hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal